Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkiye'den Bulgaristan'a gaz sevkiyatı başladı. Türkiye ve Bulgaristan işbirliğini başlatıyor. Değerli izleyenler, Türkiye ile Bulgaristan arasında imzalanan on üç yıllık anlaşma kapsamında Marmara Ereğlisi L N G terminalinden Bulgaristan'a ilk gaz sevkiyatı yapıldı. Boru hatlarıyla Petrol Taşıma Anonim Şirketi'ne ait Marmara Ereğlisi L N G terminalinde düzenlenen törene Bulgaristan Enerji Bakanı Rosen Hristov, BOTAŞ Genel Müdürü Burhan Özcan ve Bulgargaz Genel Müdürü Denista Zlateva katıldı. BOTAŞ Genel Müdürü Özcan burada gazetecilere yaptığı açıklamada bugünün Türkiye ve Bulgaristan açısından oldukça önemli bir gün olduğunu söyledi. Özcan, dokuz Aralık iki bin yirmi ikide Türkiye ve Bulgaristan Cumhurbaşkanlarının görevlendirmesiyle Bulgargaz'la sıkı bir çalışma yürütmeye başladıklarını belirterek Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız ve Bulgaristan Enerji Bakanı'nın da yoğun desteğiyle üç Ocak'ta bu önemli anlaşmayı imzaladık. Bugün itibariyle de bu anlaşma kapsamında ilk L N G yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu sadece ülkemiz açısından değil, Bulgaristan'ın yanı sıra Avrupa'nın enerji arz güvenliğine de çok önemli katkıda bulunacak bir çalışmanın ilk halkası diyebiliriz. Bu gerçekleştireceğimiz çalışmanın ülkemize, Bulgaristan'a ve Avrupa'ya hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bundan sonraki süreçte de belirli bir periyot dahilinde bu yüklemeler devam edecek dedi. Bulgaristan'a gerçekleştirilen ilk doğalgaz teslimatına ilişkin bilgi veren Özcan, bugünkü teslimat yaklaşık elli beş milyon metreküp düzeyinde gerçekleşecek ama toplamda yıllık bir buçuk milyar metreküpü bulan bir teslimatımız olacak. Bu kapasitede taleplerin artmasıyla beraber yukarıda yönlü gelişebilecek durumda. Teknik olarak bu imkana sahibiz ifadelerini kullandı.